Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Arda, <laughs> Oğulcan, kameramanımız ve Elif Hanım'la buradayız. Burası neresi? Tarihi İzmir asansörü. İşte şöyle göster. Şurada.
Tam tam.
<laughs> Aa, utandın. Ay birileri utanmış. Aa. Şimdi buradan nereye geçiyoruz?
Kimseye
Yemek yemeye gidiyoruz.
Ne yiyeceğiz?
Ben geldim. Önce su, karadut suyu içeceğiz.
Neyli su? Karadut suyu.
Efsane.
Bursa'da kahvenin yanında da karadut suyu varmış, değil mi?
Hayır, o değil, o değil. O çakması, o iğrenç bir şey.
Hayır, orada sen bayağı sevmiştin. Ama karadut suyu güzel demiştin.
Ben orada kurabiyeyi yedim. Kurabiye.
Kurabiye güzeldi.
Hatta ben o kurabiyeyi kahve yancıları yarışmasına katılacaktım.
Buradaki efsane yalnız ha.
Ama katılamadım. Oğulcan hala değil.
Hayda.
Baba. Biraz sese bakıyoruz, sadece hu var değil mi? Hadi gidelim.
Yaklaş yaklaş. Gelin beyler.
Sen ne yapıyorsun?
Eşyam yokmuş gibi.
Bana mı yakın çekme oluyoruz?
Fix yani bu. Ne yap? Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şuradan takip etmeyi unutmayın.
Beğen, like is favorite share diyelim hemen şöyle.
Like, share and subscribe please.
Yeah. Today I'm gonna talk about in English. Yeah, it's our first our first destination was asansör, but we are going to now the Kemeraltı Bazaar. We will taste. Karıdut'un İngilizcesini bilmiyorum. <coughs> Karıdut'un İngilizcesini bilmiyorum.
Black neydi İngilizcesi? Blackberry diyelim.
<laughs> Blackberry.
Basit, doğru lan, basit.
Tonlarca eşya var ya.
Ben Newborn anıtına yazdım. Newborn anıtın eski adını yazdım. Kendime yazdım.
Newborn anıtı nerede?
Ya bilmiyor musun kardeşim Newborn? Yeniden bilmiyorum. Kosova'da.
Oğlum yeniden doğuş oldu, anladık o kadar. Hani İTÜ'de İngilizce falan öğretiyorlar.
2000'de bunlar bağımsız olmuş, anıt yapmış. Herkes yazı yazıyor, ben de yazdım.
Elif Kalp Arda.
<laughs> Gidiyoruz, gidiyoruz. Yalnız tam çok iyi ya.
Dördümüz asansördeyiz.
Hepimiz yukarıdan.
Ha.
Evet arkadaşlar, şu an asansörden aşağı iniyoruz. Asansör çok güzeldi. Bir sonraki durak puf amına.
Bu Karadut.
Yeah motherfuckers.
Şuradan abone olun.
Tabii.
Like atmayı unutmayın.
Ben de şarkı söyleyeyim bari. If I stay with you, choosing I don't care.
Telifsiz şarkı değil mi bu?
Evet arkadaşlar, ikinci durağımıza gidiyoruz. Arda Bey, ikinci durağımız neresi?
Nerede suyun? Önce bir şöyle bir baştan bak. Ne?
Peki bunun İzmir tarih.
Bu şarkıyı kaydediyor musun?
Akbank. Akbank sponsorluğunda bu videomuzda sizlerle birlikte İzmir'deyiz.
Yeah. Hadi Akbank'a gidelim. Burada bir kazı kazan oynayacağız.
Biz en son 25 liralık oynamıştık, 5 lira
Kazı kazan.
Geçen sefer kazı kazandan 100 lira kazandık çünkü geçen yaz.
verip.
İlk en büyük para kazanışım oydu, o yüzden yerini de biliyorum.
Oo.
Şurada bir yerde.
Şey yapsaydın ya, onu verip 100 tane kazı kazan alsaydın ya. Dayının tepkisini
Ve
Oğlum
çekseydin.
hiçbir çıkmıyor.
dayı zaten şey dedi, 10 lirayı ben kesiyorum, bir sigara alırsın dedi, 90 verdi bana. Bir şey de demedim artık.
Hayda.
90 liradan olmayalım diye.
<laughs>
Öyle bir şey de büyük yok da yapacak bir şey yok ya.
Mırık.
Ama heyecanlandı da.
İzmir mırık.
Bak nefes nefese kaldı şu an.
Konak mırık.
Kabus görüyor şu hayvan.
Var mı öyle bir şey cidden?
Görüyorlar köpekler. Veteriner sonuçta.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin abi.
Dayı çok ciddi mi? Kaç tane?
Ha?
Kaç tane?
İki tane ben alayım.
Ben de 2 tane alayım.
Tamam. Moruk.
Ben şöyle vereyim sana.
Tamam, iki tane sen, iki tane sen, dört. Efes, Elif sen kaç tane istiyorsun?
Ne bilmem, iki tane çekeyim.
Tamam. 4, 2, 2, 6.
Tamam.
Ben de 2, 8, 16.
Ha, bütün oldu yani.
Aynen abi.
200 bin, 200 bin, 20 bin.
Tamam. Abi şöyle vereyim. Bir tane daha vereyim.
Güzel fake yedik.
Az kalsın zengin oluyormuşsun Mert Can.
Bende bir şey yok ya.
<laughs> Az kalsın hayalimdeki motor alıyordum.
Ne? Yok. Aynen 10 lira kazandım. Ardacığım. <laughs>
Kardeşim çek bir daha ya.
Abi 10 lira.
Sen mi kazandığını ver.
Şunun ikisinde bir şey yok.
5 tane daha çekeyim ben.
5 tane daha mı? 10 lira kazandın nerede?
Bir de şunlar. Şurada bir tane daha var abi.
10 lira işte bu. 10 10 10.
Tamam.
Aynen. Onu verdim abi.
Oo, 10 lira.
Tamam sen de onu ver
Hayırlı olsun.
Aynen.
moruk.
Abi 5 tane daha. Ha, hepimiz birer tane, ben 2 tane.
Alın 5 tane. Tamam ben aldım senin için.
<laughs> Öyle yapalım.
Hayır. Doğru ha.
Çekin birer tane.
Tamam canım. Kolay gelsin.
Tamam değil mi abi?
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin.
Ve bugün de burada battık.
Arda oğlum o 10 lirayı al, oynamadan önünü bekledim.
Abi.
<laughs> Oğlum beni durduracaktınız orada ya. Yan göte geldi bir tane bence.
O tarış, Antep fıstıklı. Fındıklı. Bu neymiş? Natural Cleanser. Natural. O ne? Garland mı? Garland.
Grinch.
Kurtuluş süresi mi?
Yarım kilo.
22 lira. 22,5.
Otomatik olarak kapalı.
22.
Lanet olsun.
Şey yok ya.
Bak balzamik. Kardeşim balzamiko sirko.
Abi bu Manisa'da yok yalnız.
Turuncular.
Al Arda. Al balzamik.
Şarap işte daha iyi ama. Çok kötü bunlar ya. Ben sevmedim bazen. Hadi çıkalım buradan. Yolumuza, rotamıza başlayalım.
Hadi çıkalım yeter.
Hadi şuradan geçelim. Saatlerimiz kaçı gösteriyor? Saat 2'ye gelmiş lan. Tura başlıyoruz. 2'ye gelmiş.
2'ye gelmiş, hadi 7 saatim kaldı.
Time is money.
Nike Mırk.
Ben bir şey istiyorum.
Oğlum biri mi atlıyor diye baktım da. <laughs>
Atlama!
Dayı da yapmayan mı diyor. Oğlum biri yok ya orada. <laughs> İyi trollüyorlar ha.
Dayı beni trollüyor bak.
Mertcan.
Heh.
Burada abi bir adamın koluna giriyorlar böyle takım ceketlerle. Anlamıyorsun hiç bilmiyorsan. Ondan sonra dükkana sokuyorlar, takım ceketi açıyorlar. Diyorlar abi diyorlar satalım sen bu ceketten.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, gitmeyin gitmeyin, geri dön. Ya hadi.
Bana o takım ver. Arda nereye gidiyoruz Arda?
Ne
Şeye bakacağız ya, şuraya bak.
Kemer orada.
Kemer Plaza. Modern eğlence dinlenme alışveriş merkezi. Aha böbreklere gitti.
Saatleri öğrendim.
Pamukoğlu antik saat.
Girelim mi içeri?
Girebiliriz.
Hadi girelim, biri tanklasın önden. Hadi biri tanklasın.
Ha şey. Artemis.
Ay şey ya o.
250 lira falan da.
Poseidon. Poseidon.
Artemis lan.
Poseidon o ya.
Temiz ya.
Kibele
Zaten.
Artemis oğlum.
kültürü Romalılarda da var, Yunanlarda da var.
O Poseidon.
İşte Magna Mater, yani büyük anne anlamına geliyor.
Tarihçi var moruk.
Evet.
Antik çağda kadının cinsel organlarını ve biraz şişman olarak
O yüzden bir sürü memesi var orada.
Evet.
yapıyorlar. Doğurganlık ve bereket simgesi olduğu için.
Hadi girelim içeri. Ben mi gideyim önden?
Magna Mater, Kibele, Artemis, aynı.
Erkeklerde küçük penis. Büyüğünü sevmiyor.
Ben içeri girelim.
O kaba gözüktüğünden dolayı.
Hep yontmuşlar.
Heykel.
La da. Tamamdır. Kapatalım.
Bakayım bir karanlık gözüküyor. O geç oğlum geç.
Canım.
Dümdüz ilerleyin değil mi?
Dümdüz.
Sen önden gitsene, sen çekiyorsun.
Hı?
Sen çekiyorsun.
Beyler beyler tam burada iki fotoğrafı. Gelin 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 gelin. Eğil az bir şey. Eğil eğil eğil. Arda gel.
Çekmiyor mu?
Yalnız ayarını yapmamışım. Sesi kapatamıyorum.
6 odada 65 yatak var. 46 oda 65 yatak da İzmir'in en eski oteli. Atatürk geldiğinde de burada kalmış. Ama şimdi işte şey oldu. Böyle.
Hmm.
Kırık
Sağ ol, sen
Resim çekilelim.
Ben de çekeceğim de çık.